Çok güzel bir tespit başkanım bu.
Bile tutmaya gidemez.
Çok güzel.
Vallahi ben belediye başkanı olduğum zaman herkes görecek.
Hı
Sayın Cumhurbaşkanımızın kapısını aşındırmaktan belki de diyecek ki bu çocuğu nereden buldunuz diyecek.
hı.
Genel başkanım da aynı şekilde.
Hı hı.
Bakın ben buraya belediye başkanı olmadan önce çok büyük biliyorsunuz başımıza işler açıldı. Bir takım engellemelerle karşılaştık ama sağ olsun Milliyetçi Hareket Partisi'nin Genel Başkanı Doktor Devlet Bahçeli özel sahip çıktı bana ve yirmi dokuz tane ilden sonra Türkiye Cumhuriyeti'nde ilk defa bir ilçeyi açıkladı.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
Bu da ne demektir? Bizim de onunla istişaremiz neticesinde ya beraber dağıtmış olduğumuz o katalogların, projelerin hepsinin arkasındayım oğlum dedi.
Hı hı.
Mazbatayı al gel, Reis-i Cumhur'a gitmek istiyorsan Reis-i Cumhur'umuza gideceksin. Bize gerekiyorsa biz zaten senin işini gelmene gerek kalmadan da çözeriz dedi.
Çok güzel. Çok güzel.
Ben bir de ağlarım yani. Öyle bir
Evet.